Eğer siz de evinizde seramik yaptırmak istiyorsanız bu video tam size göre. Bu videoda seramik ile ilgili yapım aşamaları, seçerken dikkat etmeniz gerekenler ve çok daha fazlasını öğreneceksiniz. Tadilatimkacpara.com adresinden seramik maliyetinizi hesaplayabilir, detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Hizmet almak isterseniz de size uygun usta ve dükkanlarla iletişime geçebilirsiniz. Seramik yapım aşamasını belirleyen en önemli faktör mevcut duvar veya zemin malzemenizdir. Eğer zeminde seramik yaptırmak istiyorsanız ve mevcut zemin malzemeniz parke ise mutlaka sökülmelidir. Eğer mevcut zemin malzemeniz şapsa veya duvar malzemeniz sıva, boya, duvar kağıdı ise ekstra herhangi bir işlem yapmaya gerek duyulmaz. Eğer mevcut zemin veya duvar malzemeniz seramik ise kırılabilir veya üzerine döşenebilir. Zeminde kırım yapılırsa zemine şap atılmalı, duvarda ise tekrardan sıvanmalıdır. Uzun vadede kırım önerilir. Eğer üzerine döşeme yapılırsa duvarda dönüşüm astarı sürülmelidir. Üzerine döşemede alanda daralma yaşanır ama işlem daha kolaydır. Malzemeler, yapılacak işlemler, maliyetleri ve çok daha fazlası için tadilatimkacpara.com adresini ziyaret ediniz.
Çekinme hiç, sor bana, için rahat olsun. Evinden hesapla, çarşıya da uysun. Ustası dükkanı burada, tadilatım kaç para? Tadilatım kaç para?